Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma.
Tabii yaz şenliklerin ilkini yapıyoruz bugün. Çocuklarımız çok heyecanlı, çok mutlu. Palyaçomuz var, ekiplerimiz var, çalışma atölyelerimiz var. Mühim olan çocukların hayata bağlanması, mutlu olması, sevinçle evlerine dönmesi. Tabii yaz tatili çocuklara bir meşguliyet lazım. Enerjini atmak için bir alan lazım. Biz onları yapmaya çalışıyoruz. Onların sevinmesini, onların yüzünün gülmesi bizi mutlu ediyor.
Çok güzel şeyler yaşıyorum. Orhan abiye de çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, yani çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli geçiyor.
Başkana teşekkür ediyorum bu bize verdiği tatil hediyeleri için. Çok güzel ve çok eğleniyoruz.